Ama şunu söyleyelim, tekrar edelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yıkım kararını uygulamak için polis ekiplerini bekliyor. Polis ekipleri geldikten sonra da yıkım kararının uygulanması bekliyor diyelim. Sözü size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Burakcan. Ha, bakar mısın yani e, Üsküdar Belediyesi zabıtasını yıkımı, yasal yıkımı, mahkeme kararı yıkımı önlemek üzere kalkan olarak kullanıyor belediye, Üsküdar Belediyesi.
Evet. Evet.
Yani zabıtada ne yapsın? Zabıtada işte iş, ekmek.
Hacı Zabıta sonuçta görevli orada. Yani kararı kim veriyor? Büyükşehir, oradaki belediye başkanı <laughs> veriyordur.
Tabii.
Yani çok net. Ya ama tabii bu da bir kez daha şunu gösteriyor. Maalesef yani aynı noktaya dönüyoruz yani sürekli. Ya bu kadar siyasallaşan bir şey olabilir mi? Yani sonuçta burada bir siyasi karar var. Hukuki karar olsa yıkılır. Yani buralarda gerçekten yeni yerler mi? Yeni yerler değil. Çok uzun süredir buralar fiili olarak yani bir takım çıkar gruplarına e, peşkeş çekilmiş yerler belli. Muhteşem manzarası var buranın zaten. Biliyorsunuz Kız Kulesi'nin hemen yani izleyici aslında oraları gösterse ne kadar önemli bir yer olduğu da belli. Yani Kız Kulesi'nin karşısı, karşı tarafta Topkapı Sarayı var. Öbür tarafta e, yani Karaköy'e bakan e, muhteşem de bir yer. Ya burada tabii temel şey şu. Türkiye o kadar hukuksuz bir ülke haline dönüştü ki. Ya bunu söyleyince kızıyorlar. Evet ya, hukuk işlese böyle olmaz. Kurallar herkes için eşit olsa böyle olmaz. Yani normal e, yasalardaki bir takım belirlemeler geçerli olsa sahiller işgal edilmez. Yalnız burada mı? E, Türkiye'nin dört bir yanında sahiller işgal edilmiş durumda.
Her yerde.
Gidin Ege'ye, gidin Akdeniz'e. Yani normal yasalarda sahillerin yerine sahiller vatandaşa açıktır. Sahiller kapatılamaz. Şimdi yaz dönemi geliyor. Benzer bir şeyi nerede göreceğiz biz? Plajlarda göreceğiz. Yani
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi halk denize girecek diye vatandaş beş bin liralık şeyde lahmacunu biçte yemesin mi?
gece eve öderken <laughs> tabii. Siz de haklısınız tabii.
Çok rica edeceğiz yani.
Yani ayrıca vatandaş kim? Yani ya tabii e, gerçekten işin esprisi değil mi?
Vatandaş o beş bin lira e, verebilecek olan.
Evet. Verendir.
Tabii işin esprisi e, efendim garibandan, yoksuldan yana e, olduğunu söyleyen, iddia eden, kendisi saraylarda yaşayan tabii aynı zamanda bir iktidar sahibinin Türkiye'sinden bahsediyoruz.
Verendir. Tabii esprisi tabii. Tabii ama bu oraya yansıyor. Ayşe Hanım bir şey söylemek isterim.
Her yere olduğu gibi oraya da.
Gerçekten yansıyor. Ya şimdi bakın yani öyle bir Türkiye yarattılar ki iki Türkiye var ya.
Doğru.
İki yönetim biçimi var. E, iki belediye var. İki metro var. Ya şimdi insanın aklı hafızası almıyor.
Ay evet, evet.
Yani şimdi bunların hepsi kamu malı. Yani kıyıların kullanımı da o anlamıyla öyle ama ya şimdi siz metroyu bile metro ismini kullanmamak için Ulaştırma Bakanlığı'na ait ya da Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı yerleri sanki kendi cebinizdeki parayla yapıyor gibi, kendi babanızın parasıyla yapıyor gibi yaptığınız yerlere ne harfi koyuyorsunuz? U koyuyorsunuz. Ve yani zaten yani hem trajik hem komik gerçekten.
Yani sonuçta büyükşehir sınırları içinde yapılan işlerde iki tane metro ile ilgili iki ismin kullanılıyor olması bile aslında bu iktidarın e, zihniyetini gösteriyor. Bu iktidarın e, tavrını e, gösteriyor. E, zaten bu ülkede silahlı insanlar eğer e, binanın üzerine çıkıp zabıtalara silah doğrultuyorsa, iki zabıta, Üsküdar Belediye Zabıtası'yla İstanbul Büyükşehir Belediye Zabıtası karşı karşıya getiriyorsa, e bunun nedeni, ya şimdi metroların açılışını biliyorsunuz, yani U-Bahn, U işaretinin açıldığı yerlere, Erdoğan'ın ve Ulaştırma Bakanı'nın geldiği yerlere Büyükşehir Belediye Başkanı çağrılmıyor. Yani İstanbul normal yerel yönetim dediğin iş, yerel metrolardan kim sorumludur? Yani Ulaştırma Bakanlığı da yapsa metrolar o kente aittir, kamu malıdır. Kamu malı olunca da kamu yöneticileri ve e, o anlamıyla da şehrin, ilçenin e, en e, büyük yerel yöneticisinin de orada olması lazım. Yani işi oraya kadar taşıdılar. E, burada da Üsküdar'daki kavga da belli. Üsküdar A K P Belediyesi'nde, İstanbul Büyükşehir Belediyesi C H P'de. E, şimdi A K P Belediyesi e, buraya direniyor. Kimin gücüyle direniyor? Herhalde belediye gücüyle direnmiyor. Siyasi iktidarın gücüyle direniyor. E bunun kırılması lazım. Bu kırılmadığı sürece Türkiye normalleşmez. Yani bunun Üsküdar'da olması önemli değil. Yani yarın Beşiktaş e, sınırlarında da böylesine bir şey varsa aynı uygulamanın yapılması lazım. Bakırköy'de de varsa aynı uygulamanın yapılması gerekiyor. E, yani sonuçta boğazı kesen hangi kıyı şeridinde böyle bir uygulama varsa doğal olarak bunlara yönelik tek ve ortak bir e, kararın olması gerekiyor. İşin doğrusu bunlar da yasalarda mevcut. Ama yasalarda mevcut olması bir şey ifade etmiyor. İşte demin e, Cumhurbaşkanı e, oylamasıyla ilgili pusulayı gündeme getirdiniz. Ya keyfiyet o ölçüde artmış durumda. Yani şimdi Cumhurbaşkanı kendi fotoğrafını yasalarda yazana rağmen on yıl önceki fotoğrafını kullanırsa e, burada da zabıtayı harekete geçirerek Üsküdar zabıtasıyla çok rahat e, İstanbul Büyükşehir Belediye zabıtasını karşı karşıya getirir. Bunun değişmesi lazım. Ya bu değişmediği sürece, bu zihniyet değişmediği sürece başka bir e, bakış, e, yasaların öne çıktığı bir bakış, uygulandığı, devletin, kamu kuruluşlarının, belediyenin, yargının bütün yurttaşlara eşit mesafede durduğu bir Türkiye yaratamadığımız sürece bu tür e, trajikomik e, görüntüler e, devam eder. Ve siz de şöyle düşünürsünüz, ya o yapıyorsa ben niye yapmayayım? Türkiye'de klasik şey değil midir? Emsal teşkil eder. Yani o yapıyor, ben niye yapmayayım? <laughs> Oysa normal yasalar niye vardır? Yasalar herkese eşit uygulanmak için vardır. Yani ismin Ayşenur Aslan ya da Necdet Saraç olmasının bir hükmü yoktur. Ama sizin siyasi tercihiniz yasaları da doğrudan etkiliyor ve yasaları belirliyor. Yanlış olan bu.